Kadınlar da sırası geldiğinde savaşa çıkmışlardır. Bakınız, son bir inkılap hareketi yapılmıştır. Nerede? İran'da. Kadınların rolü büyüktür. Kadınların ne derseler desinler. Şiidirler, şöyledirler, bu mezhepler onlar olsun. Biz ehli sünnetiz. Ama ne derler? Yiğidi öldür, hakkını yeme. Çok ciddi bir hareket yapmışlardır. Ama biz bunu söylediğimiz zaman hemen bunlar İrancı damgasını vuruyor. Ya, hakkı söylemek, gerçeği söylemek, görülen şeyi söylemek. Neden itham vesilesi olsun ya? Müslüman mı bunlar? Ehli sünnetin kitaplarını açın. Akaid kitaplarını açın. Müslümandır diyorlar. İmam-ı Azam ve emsali Müslümandır diyor bunlar. Sen kim oluyorsun? Yaptıkları tarihte çok mühim bir şeydir. Kadınların durumu, kadınların fedakarlığı, kadınların kahramanlığı fevkaladedir ya. Başlarının saçını göstermiyor ya, hep çarşaflıdır bunlar. Siz kalkacaksınız da beğenmeyeceksiniz, olmaz bunlar. Yarın Allah'ın huzurunda vallahi de billahi de bunlar sizden şikayetçi olurlar. Biz başımızın saçımızın telini göstermedik. İslam'ın emri olan çarşafa büründük. Ve üstelik bir küfür, kafir, tağut sistemini yıkıp Kur'an'ın anayasa olmasına çalıştık. Bu adamlar, ehli sünnet geçinen bu adamlar bize dil uzattılar. Bizi kötülediler. Küfrün, kafirin yanında, Amerika'nın yanında yer aldılar. Ya Rabbi bunların layık olduğu cezayı ver bunlara. Derlerse ne diyecek? Hem kendiniz yapmayacaksınız hem de yapanlara beğenmeyeceksiniz. Olmaz yok. Mezhep meselesi yok. Onlar da bu iddiada değil. Eğer bu iddiada bulunurlarsa onlara da hadlerini bildiririz. Mezhep meselesi değil. İslam meselesidir. Tarihte bir çığır açılmıştır. Hanımların bu çığırın açılışında çok mühim rolü vardır. Eğer yalan, yanlış, hatalı İslam'a zıt bir fikir beyan ediyorsam yazar, bize bildirirseniz. Laf istemem. Söylediklerim evvelallah İslam'ın ruhuna, metnine uygundur. Meydan okuyarak söylüyorum bunları. Eğer içinizde bunları tereddütle, şüpheyle, yanlışlıkla karşılayacak, telakki edecek varsa, dipte köşede konuşmasını istemem, vebal olur, günah olur, kalemi eline alır, yazar. Der ki hocam sen filan gün, filan yerde yaptığın konuşmanın şu bölümünde yanlış konuştun, hatalı konuştun.
Elinize alırsınız kalemi yazarsınız. Biz teşekkür ederiz. Yoksa laf yok. Gıybet olur, günah olur. İran'da hanımları gördük. Saçının telini göstermiyorlar. Hep çarşafa bürümüşler. Gidin Allah rızası için. Bir gezin ya. Çarşıda, pazarda, dolmuşta, şurada, burada başı açık tek kadın göremezsiniz. Hatta bir İngiliz gazeteci kadını, İtalyan gazeteci kadını, Amerikan gazeteci kadını geçse, sınırdan içeri girecek, başı açık. Yok, giremezsin diyor. Başını ört ondan sonra gir. Başını ört ondan sonra gir. Konsolosluklara emir vermişlerdir. Başı açık kadınlara başı, resminin fotoğrafının başı açık olursa pasaport vermeyin. Bir de bizim konsolosları düşünün.